Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Yeni bir video ile beraberiz tekrar. Bugün bayramın birinci günü geçirdik. Pardon, ikinci günü bugün bayramın. Bahçeye gelmek zorundayız. Mecburen sabahtan uğruyoruz. Daha sonra zaten gerçi yasaklar var ama pek bir şey yapamıyoruz. Aradan dereden yine eşimizi dostumuzu inceden ziyaret edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bahçeye geldik bugün. Burada kediler bizi bekliyor. Bazen civcivlerden kayıplar oluyor. Onları onlara veriyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Size bugünkü konum arkadaşlar. Bugün size hindileri anlatacağım. Birkaç sefer yazılmıştı. Böyle genel anlamda bir video çekemedim. Bugünkü size anlatacağım konu hindiler. Hindilerden bahsedeceğim size. Şöyle içeri girmem lazım. Yoksa kedimiz de başımız belada. Kedi geliyor. As dur. Evet. Arkadaşlar bugünkü konumuz bizim hindilerimiz. Yerli hindilerimizden bahsedeceğim bugün size. Bu videoda gördüğünüz bizim yerli bir hindi ırkımız. Burada bir amcamız vardı. Hacı amca diyoruz biz burada bu köyde. Ben bunların yumurtasını ondan aldım. Onlardan devam eden hindi. Yani bu hibrit ırk değil. Bizim yerli hindimiz. Yani ya da birkaç hibritle çalışılmış. Daha sonra işte sahaya alışmış bildiğin yerli hindi. Bugün konumuz bu arkadaşlar. Bir baştan başlarsak hindi ile ilgili konuyu dağıtmadan net bir şekilde parça parça gelelim. İlk başta civcivden başlayalım arkadaşlar. Bu hayvanların civcivleri yumurtadan yaklaşık 30 günü buluyor. Yani bir aya buluyor. 28-26 ila 28 gün aralığında çıkıyor hindi civcivleri. İlk çıktıklarında çok kibar ve nazlı oluyorlar. Onları biraz korumak zor oluyor. Üşüttüğünüz anda intihar komandosu gibi hepsi üst üste yığılıp hemen çok hızlı bir kayıp alabilirsiniz. Çok kayıplardan olabilir. Bunlar genelde hindi civcivleri sülün, keklik, bıldırcın. Bunlar genelde aynı familya. Birbirine çok benziyorlar. Şekilleri, renkleri, kamuflaj yetenekleri aynı. Mesela hindi civcivleri, bıldırcın civcivleri, sülün, keklik civcivleri bunlar inanılmaz bir şekilde doğada kayboluyor. Yani tüy yapısıyla birazdan hindi civcivleri var. Onlara da geçeceğim. Yapıları böyle araziye, toprak rengine çok uygun olduğu için böyle hemen bıraktığınız zaman hemen kendini böyle toprakla sıfırlayıp kendini kaybediyor. Keklikler falan da öyle yapıyor. Toprağın altına sızıyor ve toprağın içinde kendini, ayaklarını geri dönenler var. Keklikler öyle yapıyor. Hindi de aynı. Bunun gibi taşların arasına böyle kendini sıfırlıyor ve yere yatarak kendini gizliyor. Bunlar Normalde şeymiş gibi görünüyor. Hindi civcivler çok zarif ve hani çok hareketsizmiş gibi görünüyor. Dışarıda bırakınca ben bunu gözlemledim. Yavrular hızlı gelişiyor. Yaklaşık 5 ayı buluyor. Bunları beslerken yüksek proteinli yemler kullanmanız gerekiyor. Yüksek proteinli yem kullanmazsanız hindi civcivlerinde gelişimleri çok yavaş kalıyor. Bu şekilde hindiler biraz büyüdükten sonra araziye bırakabilirsiniz. Yani bu dışarıdan gelecek zararlar görmeyecekse, mesela işte kedi, köpek bir şeyler zarar vermeyecekse. Bunlar hindiler yeşilliği çok seviyorlar. Yeşillik artı yem verirseniz inanılmaz hızlı büyüyorlar. Genelde ben anneannemden görmüştüm. Kepek ve yal, kepek, mısır unu, arpa, bunu suyla karıştırıp yal şeklinde yaptığında çok yarıyor hindiye bir dönem sonra. İlk zamanlarda değil. Daha sonra biraz büyüdükten sonra artı yeşillikle birlikte daha ucuza büyütebilirsiniz. 5 aylık bir zamanda dişiler 7, erkekler 11-12'leri buluyor. Bu hibrit ırklarda daha fazla 15 kiloyu buluyor erkekleri. Bunlar da yani bu 12 kilo maksimum. Bu yerli ırklar için bahsediyorum. Nisan ayında dişileri yumurtlamaya başlıyor. Nisan ayı gibi Mart'ta falan erkekler çiftleşiyor. Dans eşliğinde çiftleşiyorlar. Uzun süre böyle dişi yere yatıyor. Erkek dans ediyor etrafında, sürekli dönüyor, kur yapıyor ona. Bu şekilde eşleşiyorlar ve eşleştikten sonra uzun süre bir daha eşleşmiyorlar. Genelde şöyle bir şey söylüyorlar duyduğum. Galiba doğru bir duyum. Hindilerin bir kere eş aldıktan sonra uzun süre eş almadığını söylüyorlar. Gürk oluyor. 13 tane yumurtladıktan sonra yumurtasını almazsanız gürk oluyor, yatıyor. Eğer yumurtasını alıp saklarsanız bu bir aya kadar uzayabiliyor. Daha fazla. Bu zaman daha fazla uzuyor. Hindi civcivlerine yaklaşık 20 gündür bakıyor bu civcivlere. Bunlar belki bir ay anca olmuştur. Belki bir aydır bakıyor bu civcivlere. Bir ay sonra falan da gürklüğü geçiyor. Bu hindiden biz günlük bir yumurta alıyoruz. Her gün şimdi yumurtlamaya başladı. 4 gündür yumurtluyor. Hindi böyle arkadaşlar. Çok arazide çok güzel geziyor. Yemden böyle bir meranız falan varsa hani buna yem vermeden bunları rahat besleyebilirsiniz. Genelde akşamlarda yüksek yerlere tünüyor içgüdüsel olarak. Kendine dışarıdan zarar görmeyecek şekilde çatıya, böyle demirlerin üstüne, yukarılara tünüyor. Bunlar da bizim soytarı kediler. Bunlar da bu bir tanesi sarı olan doğurdu. Bunlar böyle bazen civciv ölüyor. Bunlara veriyorum. Bunlar burada beni bekliyorlar. <laughs> Sonra da benim civcivleri yiyorlar. Onlarla başımız belada. Burada da bizim tontişimiz var. Tontişi de göstereyim size. Tontiş de yeni geldi. Tilkiyle başımız beladaydı. Beyaz hindimizi tilkiye yedirdik zaten. Bu da <laughs> malaklı kangal kırması bir köpekmiş. Güzel bir köpek. Ben çok köpekten anlamıyorum. Duruşu falan güzel. Çok asil. Çok sevimli. Burada bakıyoruz ona. Kemal abimizle beraber buna bakıyoruz. Buraya kapatıyoruz. Böyle bir geçen daha önce bir besledik köpeğimiz vardı. Yılışık oldu çok fazla. Onun için burada kapalı tutuyoruz. Dışarıya bırakmıyoruz. Kontrollü yetiştireceğiz bu sefer. Sonra Çok ortalığa zarar veriyorlar. Ve de bağlamayı düşünüyoruz bu sefer. Serbest beslemek istemiyoruz. Akşamları bırakacağız. Bu dışarıdan gelen zararlılara karşı. Şimdi arkadaşlar hindi civcivlerine geçelim beraber. Şurada da hindi civcivlerimiz var. Hem onları göstereyim size. Hem de konuşmamıza devam edelim. Bugün bayram. Bayramın ikinci günündeyiz. İşte biz hayvan işi böyle. Mecburen gelmek zorundasınız arkadaşlar. Hindilerimiz burada. Bunların daha yemini suyunu vermedim. Arkadaşlar hindiler telde çok güzel büyüyor. Civcivleri. Yani bir 15 gün koruduktan sonra telin üstünde çok güzel gelişiyorlar. Ve de bunlara böyle kaliteli, proteini yüksek yem verirseniz daha güzel büyüyorlar. Daha fazla gelişiyorlar. Civcivler bunlar. Bunların işte siyahı var, kahverengisi var. Genelde böyle renkli çıkıyor. Bu şeylere, bu siyah hindi bu. Şöyle göstereyim. Bu siyah hindi. Bu annesinin aynısı olacak. Şu da kahverengi. Burada bir tane daha var. Bu da kahverengi bir hindi. Değişik. Bunun rengi biraz daha farklı. Kahverengi. Bunun beyazı da var. Bu da bronz hindi. Bu Amerikan bronz dedikleri. Bronz parlak olan. Bu da bronz hindi. Hindilerimiz böyle arkadaşlar. Size umarım anlatabilmişimdir. Merak ettiğiniz konuları, yanlış yaptığım yerleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hakaret seviyesine aşmayacak şekilde. Bütün eleştirilere, yorumlara açığım. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim her şey için. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.